Takipçimle maç atıyorum 4. Rakibimizin kadrosu böyle. Bomba maça başlıyoruz. Maça güzel ataklarla başladık ama golü bulamıyoruz. Boş bir deneme. O kadar iyi baskıya rağmen rakip tek atakta golü buluyor ve üzerine gol sevinci yapıyor. Kafayı yersin. Böyle adaletin amına koyayım. Durum 1-0. Artık ayağınızı sikeceğim, gol atın. Her şeyin üstüne orospu çocuğu hakem burada olmayan faule penaltı çalıyor. Ama büyücü hislerimle penaltıyı kurtarıyoruz. Kurtardıktan 2 dakika sonra yine golü yiyoruz, böyle işin amına koyacağım. Durum 2-0. Burada eşek Cantona'nın ayağına top gelmiyor, şans kere de bizden olsun. İlk yarı bitti. İkinci yarıya başlar başlamaz sonunda hak ettiğimiz golü atıyoruz, gözlerim yaşardı. Burada Mbappe'den hiç beklenmeyecek bir gol ile karşılaşıyoruz. Durum 2-2. Burada yarım saat bastırıyoruz ama siktiğimin kalesine top girmiyor. Direğe götüne sokacağım oyun. Kaçırmaya devam ediyoruz, bundan sonra her maç öncesi abdest alacağım. Yine o kadar pozisyon sonrası rakip golü buluyor, benimle taşak mı geçiyorsun oyun. 3-2 kaybediyoruz. Burada muz ortayı kesiyoruz ve gorilimiz kafayı koyuyor aslan be. Durum 3-3. Burada yine bir dümenler oluyor, böyle oyunun anasını sikeyim. Ve maç hak etmediğimiz şekilde beraberlikle bitti. Siz de maç gelmek istiyorsanız abone olup yoruma isminizi yazın.